Günaydın bebeğim. Günaydın annesinin ballısı. Günaydın kuşum. Gel. Uy, severim ben bu çocuğu. Nasıl da güzel bir çocukmuş bu. Nasıl da güzel bir çocukmuş bu. Mama koyalım mı? Hı? Ağzını burnunu yiyeyim mi ben senin? Hı? Tamam. Hadi mama vereyim. Olur mu bebeğim? Sen çok dombili oldun ha. Sen niye bu kadar dombili oldun? Oğluşum. Güzel çocuğum benim. Akıllı oğluşum benim. Ay tatlı çocuklarım benim. Durun ama bir saniye, ama bir dakika ya, ama bir dakika, hemen bacalarım olmuyor ya. Mama gelecek mama. Dur bekleyin. Seni özleyecekler. Günaydın. İzmir Bayındır Alankıyı'da bir cumartesi günü. Sabah rutini, sabah kalktım, ilk yapmam gereken yavrulara mama vermek. Bak bak bak, doğru mama kabına. <laughs> Aferin sana. Dur bunu boşaltalım. Dur anneciğim, dur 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 için. Gel gel. Gelsin oğluşum da. Aferin oğluma da. Hadi annem sen de ye. Al. Acıktınız mı siz?
Ye kuzum ye, rahat ye. Tamam, ben yanaşmıyorum. Dün çardak gülü aldım. Bugün cumartesi, çok gelen giden olur. Onun için bir hazırlık yapalım misafire. Verandayı bir yıkayalım. Verandayı da nasıl yıkıyorum? Şimdi buradan uzatma kablosunu pembe olan taktım. Hortumu da buraya aldım. Sonra uzatma kablosunu dereye götürdüm. Otlar büyümesin diye de kartonları böyle yol yaptım iki yerden. Hem de hortumdaki su çok ısınmasın. Geldim dereme. Şimdi burada dün yağmur yağacak gibi olmuştu. Onun için motoru naylonla örtmüştüm. Ben şunu açarken siz dereyi seyredin birazcık. Allah Allah. O yağmurlarda mı oldu bu böyle? İlginç. O günkü yağmurdan sonra bakmamıştım ama sanki buralarda biri gezinmiş mi? Yılan mılan yok, ısırganlar büyümüş. Onları toplayacaktım, zaman olmadı bak. Şey diyorum ya, bura böyle değildi.
Ne olmuş ki?
Baksana toprak inmiş.
Aa,
Eşelenmiş, köpekler mi yaptı?
köpekler yapmıştır.
Yani yoksa biri mi?
Yok ya, sanmam. Şunlar çok ilginç ya, şu bitki su üstündeki.
Evet, çok güzel değil mi?
Hı hı.
Sonra bu fişi taktığım zaman motor çalışıyor ve hortuma su gelmeye başlıyor. Buz gibi. Biz kahvaltı yaparken bal kızın halleri. Akıllı kızım benim. Acındırma politikasında o şimdi, hani bir şey atar mıyız diye. Ama biz sofradayken bir şey atmıyoruz, alışmasın böyle bir şeye diye. O da şu anda duygu sömürüsü yapıyor.
Ne yapacağını bilemedi yavrum.
İnsanın lokmasını boğazına diziyor ama.
Bakma. Sen
Oğluş. Gel oğluş.
Sen de kıskandırma çocuğu ya. Ne güzel yatıyor. Şu anda çok uslu. Öyle dursa ben ona mama vereceğim.
Bal kız ama.
Hı hı.
Bak adını biliyor ha.
Hareketlendi. Otur çocuğum. Bekle, çok güzeldi demin kitabın. Otur öyle, ben sana vereceğim mama. Ya, hayır.
Aferin. Verandaya çıkmak yok. Bildin sen bunu. Onun için sana birazdan güzel bir şey vereceğim. Tamam mı? Tamam mı annem? Tamam de. Hı, güzel.
Tamam.
<laughs> Aldım elime yine. Verandamız artık hazır. Kahvaltımızı yaptık. Çocukları doyurduk. Şimdi ıhlamur biraz toplayayım. Şuraya koyayım. Oturduğumuz zaman fırsatımız olduğunda onları ayıklamak üzere hazır olsun.
Dün epeyce ot biçtim. Yani buradan bakıldığı zaman şöyle bahçenin derinlikleri artık daha da görünüyor. Görünecek de. Orada otlar artık adam boyu oldu. Oraları biçmemiştim dere kenarını. Biraz da hani güvenlik olsun, hani çok gelip geçilmesin diye yaptım. Çünkü hayvanlar, gerçi hayvanlar otların arasından geçer değil mi? Evet, onun için oraları da biçeyim, temiz olsun. Şöyle bir bahçenin bütün alanlarında rahatça yürüyebilelim. Otları biçmemdeki en büyük etken <laughs> yılan korkusu. Yılanlar gelmeden otlar biçilsin. Çok fazla arı var. Ürkütücü aslında ama yapılacak kaçarı yok bu işin.
Evet, bunlar ayıklanacak. Daha dalında çok var. <laughs> Ve üzerinde arı da var. Diyorum ya, bu zaman önümüzdeki yıl mutlaka kovan alacağım. Orada naneler, fesleğenler, reyhanlar, soğanlar falan var. Onları suladık. <laughs> Bal kız çok komikti ama. Topraktan böyle su gelirken üstüne doğru ne olduğunu anlayamadı. Hem merak ediyor hem ah bal kız paçamı tutayım derken ayağımı tuttun. Şşt, bak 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 bak. Aa. Heh. Anneciğim siz buraları bekleyin, ben hemen geleceğim. Ben hemen gideyim. Tamam mı? Zıplama annem ya. Bak beyaz giydim ya. Yani şöyle. <laughs> Ya bal kız ya. Dedim ki şöyle temiz temiz bir gideyim. Ama bal kız üstüme zıplaya zıplaya bak gene ayak izleri oldu. Şey gibi hani bebekli annelerin üzerinde mutlaka kusmuk izi olur ya. Benim üzerimde de mutlaka bunun pati izleri oluyor. Eşek sıpası. Oğluşum, akıllı bıdım. Siz buralarda durun tamam mı anneciğim? Ben hemen videoyu yüklemeye koyacağım, pıt geleceğim. Hızlı olayım diye arabayla gidiyorum. Sabah bu domatesleri de böyle yatırdım.
Evet, biberlerin diplerini doldurmam gerektiğini biliyorum. Dolduracağım İnşallah. <laughs> Dün çok rüzgarlıydı. Hatta korktum da dedim biberlerim kırılır mı acaba, ama neyse ki dayandılar. Dalyalar da dikilecek daha. Petunyalar girdi saksıya. Komşum verdi şu biberi, ne kadar güzel değil mi? Komşularım sağ olsunlar, kendilerine bir şey aldılar mı hemen bana da getiriyorlar. Vallahi ne kadar çok çiçeğim olursa olsun çok seviyorum çiçekleri yani. Yeter artık çiçek olmasın demiyorum. Varsa bende olmayan bahçenizde yetiştirdiğiniz bir çiçek çoğalttıysanız ya da dalından kırıp oluyorsa vallahi gelirken bana getirirseniz mutlu olurum. Benim de çiçeklerimden mesela sardunya daldan çoğaltılır. Hangisinden isterseniz alabilirsiniz. Evet, ıhlamurlar temizlenmeyi bekliyor. Akıllı kızım benim. Oy, asıl asil çocuğum benim. Hiç kimseyi rahatsız etmez. Değil mi oğluşum? Çok akıllı benim oğluşum. Bahçede iş bitmez. Yine ıhlamur ayıkladık. Şimdi yemek faslı. Efendim? Evet. Çekiyoruz şeyleri. Büyük odun varsa. Tamam. Bak şurada kova var. O dereden bir su alıp dökersen sönüyor. Handan'la Mustafa geldi. Onlar yemek faslındalar. Yemeği yapmak Makbuş'la Handan'ın. Vay vay. Benim kızıma niye böyle bir şey almadık biz?
İşte bunlarla prenses oluyor.
Bak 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 parfe. Yani benim kızım sokak kızı oldu böyle.
Annem ya.
Derelere giriyor çamur içinde.
Hemen hemen kızıma da alıyoruz ondan.
Evet.
Bal kıza da.
Pazartesi günü Bayındır'a indiğimde direkt alıyorum onlardan.
Yani Mustafa amcası benim kızım. Bakma öyle derelere merelere giriyor diye.
Sen kızın durur mu orada?
Hey, durur.
Çok
Çok akıllı benim kızım.
kayıtta değilse söyleyeceğim. Çok oynak senin kızın.
<laughs>
<laughs>
Mustafa, o şey köpek falan gelip de devirir o şeyi.
Tabii.
Yere mi koysak acaba?
Tamam, o şeye koyacağım zaten. Çatlar mı ama? Biraz soğuması lazım onun.
Ne? Neye koyacağım?
Orada bir tane kavanoz var.
Ha,
Kullanılmış yağ.
Yok yok.
kavanoza şimdi olmaz. Birazdan da onu yere mi indirsen acaba dedim.
Olur.
Yok ya, ısısından dolayı yanaşmazlar.
Yanaşmaz mı?
Bana yorumlarda diyorlar ki o ateşi orada yakıyorsunuz ya yangın çıkarsa. Çalılarla çok yakın görünüyor ya böyle çekilince. Aslında arada ne kadar mesafe var.
Yanacak bir şey yok ya. Ya şu çalılar mı?
Ha, o çalıları tutuşturamadık bile biraz önce.
Yakın gözüküyor. Ha. Ha.
Ben gideyim domates bağlamalara devam edeyim. Çok fazla çubuk lazım. Yani şunu Rıza Bey iyi ki getirmiş.
Bak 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 bak. Hayır, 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 hayır.
Bal kız! Aa!
Gel buraya.
Yavrum özendi çocuğum.
Sen de niye iniyorsun ki?
Ne var amcası? O da bir kez binsin salıncağa. <laughs> Ay kuzum benim, alacağım kızım ben sana. Daha güzellerini alacağım prensesim.
Bu bir kere prenses koltuğu.
Heh. Oy benim prensesim.
Fıpıldak.
<laughs> Bal kız gitti. Parfeyi koltuğundan çıkarmış. Parfeyi koltuğundan çıkarıp kendi oturmuş. <laughs> Oy kuzum benim.
Hadi.
Bak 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 bak.
Hayır. Hayır.
Ay. <laughs>
Alo. Bir de bunu kıskanıyor bir de.
Bal kız acayip kıskanıyor hem de. Bal kızım. Pişt, gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel sen boş ver. Ben sana daha güzellerini alırım annem. Parfe de kimmiş? Çok güzel.
Hayır. Yeter. Yeter. İn aşağı. İn aşağı.
Perişan mıydı bunun adı?
Neyi? Yok, onun adı artık Oğluş.
Olmuş.
Zibidiydi önce ama hiç zibidiliği yok.
Değil mi? Bayağı alışmış ama ya şeye.
Çok, çok asil bir, evet.
İnsana alışmış bayağı.
Yavaş yavaş artık Mustafa, ben İzmir'e gittim. 3 gün sonra geldim. Bir karşılaşma.
Hadi ya. Özlemişler ha.
Yok böyle bir sevinç ya. Nasıl zıplıyorlar, nasıl zıplıyorlar. Şu var ya, kapının açılmasını beklemedi. Kapının demirlerine sürtüne sürtüne çıktı dışarı. Öteki de yavrum ya, hem yaklaşmak istiyor.
Ben Handan'a diyorum ya şu köpek kadar beni hiç karşılamadınız. Ne anası ne kızı diyorum ya. Kapıdan girince nasıl zıplıyor, nasıl hoşlanıyor, nasıl mutlu oluyorlar.
Ya değil mi? Heh, şu karşı arkın karşısından al.
Şuradan alıyorum. Şöyle.
Yok yok, o bu taraftan da al.
Tamam. Şuradan değil mi?
Arka düşü. Ha, evet.
Şöyle.
Aha, elinle bastırma, o toprak bastırsın ona.
Tamam.
Ben de bak öğrendiğimi hemen satıyorum böyle <laughs> valla. Ben ilk böyle yaptı komşu. Ay dur dedim, kırılacak. Bir şey olmaz dedi. Hakikaten olmuyormuş.
Geçen ama işte. Handan'la yaparken
Kırılacak duygusu oluyor değil mi?
yo yatırdık, bir tanesi kırıldı.
Ha.
Elimizle yatırdık ama.
Ama işte altını besleyeceksin.
Evet. Şöyle.
Hı hı. Evet. Orada bir tane uzun kalmış arkada, yatırmamışsın.
Bakayım bana.
O yatar Mustafa.
Yeter mi?
Heh. Aman bu terlik de var ya, cürt cürt.
Heh.
Böyle.
Şu mu?
O bir tane uzun kalmış. Ha.
Şu mu?
Evet.
Bu uzun da ama. Şurada şey bayağı yattı bu.
Ha.
Bak buralar otla doluydu. Şimdi ne kadar arttı derinliği bahçenin.
Evet.
Çok güzel oldu böyle. Önce dereye kadar temizleyeyim burayı dedim. Sonra dedim ki hayvanlardan falan korumak için de aslında bir anlamda evet iyi oldu.
Biraz kalsın dedim değil mi?
Onun için orayı açmayacağım daha fazla. Domatesleri böyle bağlıyorum. Bakayım bağlamışım bunu. Bağlamadığım var mı? Bağlamışım hep ben bunları. Aferin bana. Vallahi işte iple değil bu sefer bezle bağlıyorum. Şu sıra kaldı.
İnanılmaz görünüyor vallahi. Aman burayı yalnız bırakmayalım. Evet. Şeyden korkarım.
Tişört vereyim mi?
Evet.
İstersen o şeyi al da gel.
Ayaklarını büyütüyor.
Onu şuradan.
Heh.
Sen istersen haftalık bana şeylerini ver.
Nelerini?
Yani çamaşırlarını ver, sen gitmiyorsun.
Ay canım benim, sağ olasın. Yok ya.
Gerçekten gerçekten iki kazan atar getiririm.
Yok yok.
Yani ütülemem yalnız bak ona göre.
Ya, ah, ben bastım bile onları. Islandı şu an.